Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere ülkemizin göz bebeklerinden biri olan Efes Antik Kenti'ni tanıtacağız. Anlatımımızı sıkıcılıktan uzak durmak adına da iki bölüm halinde yapmaya karar verdik. Pandemi sebebiyle bu aralar ziyaret yoğunluğunun az olması daha rahat gezilmesini sağlıyor. Ana giriş kapısı bölümünde özel aracınızı otoparkına park edip alışveriş caddesini kat edip gişeler bölümünden giriş ödemenizi yapabilirsiniz. Girişi bu kapıdan yapmanızı öneririz. Şehrin yokuşüstü kısmında da ikinci giriş olsa da ana kapıyı arabanızı bırakmanız durumunda geri ulaşım için taksi kullanmak zorunda kalabilirsiniz. Ya da Efes Antik Kenti'ni tekrar aşağı doğru gezerek aracınıza ulaşabilirsiniz. Efes, Anadolu'nun batı kıyısında bugünkü İzmir ilinin Selçuk ilçesi sınırları içerisinde bulunan, daha sonra önemli bir Roma kenti olan antik bir Yunan kentiydi.
Merhaba.
Merhaba.
Nereye geldik? Efes'e mi geldik?
Evet, Efes'e geldik.
İyi gezmeler.
Merhabalar, Efes Antik Kenti'ne geldik. Selçuk ilçesinden içeri doğru girdiğinizde 3-4 kilometrelik bir yol sonunda ulaşıyorsunuz. Az önce giriş yaptık. Giriş yaptığımız bölge ana giriş kapısı olarak geçiyor. Ana giriş kapısından iki tane müze kartı aldık. Tanesi 60 lira olmak üzere. Türkiye'de pek çok müzeye giriş yapıyorsunuz. Kimliğinizi veriyorsunuz.
Bir yıl boyunca değil mi?
Evet, bir yıl boyunca pek çok müzeye giriş yapabiliyorsunuz. Kimliğinizi veriyorsunuz, size bu şekilde fotoğrafınızla beraber, muhtemel kimliğinizdeki bilgileri kopyalayarak fotoğrafınızla beraber iki tane kart veriyorlar. Türkiye'nin hemen hemen her yerinde önemli turistik yerlere ve müzelere giriş yapma hakkı kazanıyorsunuz. Efes Antik Kenti malumunuz Cumhuriyet döneminin bir kazanımıdır. Yapılan kazılar sonucunda burada bir şehrin olduğu fark ediliyor. Bu şehirde insanların yaşayışları, yaşam şekilleri ve binalarından geçmiş önceki tarihe nasıl iz bıraktıklarını takip edebiliyorsunuz. Ne yazık ki topraklarımızdan, ülkemizden çok yabancı medeniyetin bu topraklara gelerek tarihi eser kaçakçılığı yaptığını biliyoruz. Örnek vereyim, ileride Diana's Temple yani Artemis Tapınağı'nın British Museum'da sergilendiğini biliyoruz. Halihazırda Pergamon yani Bergama antik kentinin de talan edildiğini ve bu dönemin şu an Berlin'de özellikle Zeus altarının, Zeus anıtının Berlin Müzesi'nde sergilendiğini biliyoruz. Bunlar üzücü yanlar. Tabii Efes'ten de birkaç parçayı almayı başarmışlar. Tabii Efes'in halihazırda %10'luk, %15'lik kesim şu an kazılabilmiş ve sergilenebilir durumda. Halihazırda kazılar devam ediyor. Efes'in önemi bu yönden çok büyük. Ben Cumhuriyet'in bir kazanımı olduğunu düşünüyorum. Pek çok ülkeden insanların buralara gelip bu topraklardaki bu nadide müzeyi, antik şehri görmeye geldiklerini de biliyoruz. Bizim için de çok önemliydi. O yüzden size bugün kısaca herkesin anlayabileceği şekilde kalan yapıtların, kalan anıtların ne anlama geldiğini ve hangi dönemlerde yapıldığını dilimiz döndüğünce anlatmaya çalışacağız. Gezimize devam edelim.
Eskiden şurası neymiş?
Tiyatroymuş.
Evet, tamam.
Amfiteyatronun hemen yan tarafında Gymnasium denilen bölge var. Burası biliyorsunuz bir liman şehir devleti. Yani kendi kuralları olan, bağlı olduğu herhangi bir imparatorluk veya krallık olmayan bir ülke. En temel kurallarından biri temizlik.
Bu şehir devletini diğer devletlerden ayıran ilk lağım sisteminin ve tatlı suyu evlere ve yerleşim yerlerine dağıtabilme özelliğini kazanmış olması zaten en önemli özelliği. İlk girişten itibaren şehre gelindiğinde sizden istenen bir şey var. Gelen yolcunun veya gelen ticaret erbabının burada arınıp temizlenip aynı zamanda ihtiyaçlarını giderip gerekli olan hazırlıklarını yapıp daha sonra şehre girmesini istiyorlar. Yani bir nevi aslında temizlik, hijyen önlemi. Devam edelim. Hadi gelin bakalım.
Caddenin iki yanında yer alan mermer sütunlar günümüze kadar ulaşmış ve hala olduğu yerde korunmaktadır. Tamamıyla mermer ile kaplı Arkadiana'nın altında limana kadar uzanan kanalizasyon olduğu ortaya çıkarılmıştır. Limana görkemli bir kapı ile açılan Arkadiana yolunda önemli gösterilerin ve dini törenlerin düzenlendiği yapılan kazı çalışmalarında ortaya çıkarılmıştır. Önceleri liman şehir devleti olarak kurulan Efes, Anadolu'nun batı kısmında önemli bir ticaret limanı haline gelmiştir. Bu konumu Efes'in çağının en önemli politik ve ticaret merkezi olarak gelişmesini ve Roma devrinde Asya eyaletinin başkenti olmasını sağlamıştır. Efes antik çağdaki önemini yalnızca buna borçlu değildir. Anadolu'nun eski ana tanrıça Kibele geleneğine dayalı Artemis kültürünün en büyük tapınağı da Efes'te yer alır.
Amfiteyatrodayız. 3 dönem antik, Helenistik, Bizans ve Roma dönemlerine hizmet etmiş bir alan. Bu bölgede toplu faaliyetlerin yapıldığı, aynı zamanda gladyatör dövüşlerin olduğu veya toplu bildirimlerin burada yapıldığını biliyoruz. Ondan bu zamana hala ayakta durması çok ilgi çekici ve Türkiye'de bulunan en büyük amfiteyatrolardan birinin olması da ayrı bir önem kazandırıyor. Gezmeye devam edelim.
Bugün gezilen Efes ise Büyük İskender'in generallerinden Lysimachos tarafından M.Ö. 300 yıllarında kurulmuştur. Lysimachos kenti Miletli Hippodamus'un bulduğu ızgara plana göre yeniden kurar. Bu plana göre kentteki bütün cadde ve sokaklar birbirini dik olarak keser. Agora'dayız. Antik pazar.
Tabii pazara benzeyen bir tarafı kalmamış gibi görünüyor. Çocuklara biraz ilginç görünüyor. Anne bunun neresi pazar? Neresi çarşı diye. Ama eskiden kalan bir yapı tabii ki.
Burası ticari agora. Bu tür şehir devletlerinde iki agora bulunuyor. Bir tanesi devlet agorası, bir tanesi ticaret agorası. Ticaret agorası az önce gelmiş olduğumuz Arkadiana yolundan giriş yapan, şehre giriş yapan halkın veya satıcıların, ticaret erbaplarının veya farklı milletten gelmiş olan denizcilerin buraya gelerek mallarını pazarladığı, becaiş ve barter yaptığı, değişim yaptığı, aynı zamanda parasını kazandığı veya önceden sattığı malı parasını aldığı bir borsa gibi bir alan burası. Önemli olmasının sebebi böyle bir antik şehrin veya böyle bir şehir devletinin ayakta kalması için ticari olgulara ihtiyaç olmasından. Yani kazancının büyük çoğunluğunu buradan kazanıyor. Arka tarafta Memphis kapısı, aynı zamanda Celsius Kütüphanesi'nin duvarını görüyoruz ve yamaç evler, o çadırlı alanlar yamaç evler olarak geçiyor. Bunun arka tarafı, bu ilerleyen yerde aşk evlerine ve hamamları göreceğiz. Yavaş yavaş yolumuza devam ediyoruz.
Efes, tarihi boyunca birçok kez yer değiştirdiğinden kalıntıları yaklaşık 8 kilometrelik geniş bir alana yayılır. Ayasuluk Tepesi, Artemision, Efes ve Selçuk olarak 4 ana bölgedeki harabeler yılda ortalama 1,5 milyon turist tarafından ziyaret edilmektedir. Zamanla Küçük Menderes'in taşıdığı alüvyonlar sebebiyle denizle olan bağlantısı kesilmiştir. Deniz ticaretini canlı tutmak amacıyla zamanla denize kanalla bağlantılı havuz liman oluşturulmuştur. Gençler, biraz pestiliniz çıkmış gibi.
Evet çok.
Biraz pancar gibi kızarmışsınız.
Evet çok.
Pancar neydi?
Bir sebze.
Kırmızı renkli bir sebze.
O elma benziyor biraz.
Elmaya benziyor. Efes'i gezmek kolay değil.
Evet çok da sıcakmış.
Çok da sıcakmış.
Eskiden şurada süsler kaldıran şeyler süsler varmış.
Heh.
Arkamızda Mazaeus ve Mitrades kapısı var. Bu kapı Güney Agora kapısı olarak geçiyor. Bu Agora'ya giriş, ticari Agora'ya giriş kapısı olarak belirlenmiş. İsmini finansmanından almış. Mazaeus ve Mitrades denilen iki finansman bu kapının yapılmasını sağlamışlar ve onların adına ve ünvanına belli yazılar yazılmış üstünde. Arkamızda aynı zamanda dünyanın önemli kütüphanelerinden biri olan Celsus Kütüphanesi mevcut.
Bir sonraki hafta dünyanın en önemli tarihi kalıntısı Celsus Kütüphanesi'nden kaldığımız yerden devam edeceğiz. İkinci bölümümüzde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bir doktor, bir pilot. Bye bye. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bye bye.